Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone üzerinde Google Drive inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Drive'ı açıyoruz. Şimdi duyduğunuz üzere Drive'ımız açıldı ve dosya klasör yok dedi.
Drive'ın içinde dosya veya klasör yok.
Şu anda biz hangi sekmedeyiz? Hemen bakalım. E, sekmeleri tabii ki de diğer uygulamalarda göreceğimiz, yani gördüğünüz gibi sağ alttan başlayarak göreceğiz arkadaşlar. E, parmağımızı iPhone'un en altına, sağ ekranın en sağına götürüyoruz.
Seçilen dosyalar sekme dört eğik çizgi dört.
Şu anda dosyalar sekmesindeyiz. Biz burada ilk önce bütün sekmeleri görelim. Ondan sonra da sizlerle dosya yükleyip e, yüklediğimiz dosyayı göreceğiz ve sileceğiz dosyayı arkadaşlar.
Paylaşılan sekme üç eğik çizgi dört.
Paylaşılan, burada bizimle paylaşılan dosyaları görüyoruz. Şu anda bizimle bir dosya paylaşılmadığı için zaten burayı da anlatmama gerek kalmıyor.
Yıldızlı sekme iki eğik çizgi dört.
Burada da yıldızladığımız dosyalarımızı görüyoruz.
Ana ekran sekme bir eğik çizgi dört.
Burası da ana ekran. Buraya bir bakalım.
Se
Evet arkadaşlar, ana ekrana tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi VoiceOver'ın imleci burada kalıyor.
Seçilen ana ekran sekme bir eğik çizgi dört.
Ee, burada sizin yapmanız gereken şey e, ekranın ya ortasına dokunmak veya parmağınızı sol üste götürmek. Mesela WhatsApp'taki geri yapmak gibi.
Gezinme menüsünü aç. Düğme.
Bakın zaten en başta böyle bir şey var. Bunu, e, bunu gördüğünüz zaman en başı en başa geldiğinizi anlayabiliyorsunuz.
Drive'da arama yapın. Arama alanı.
Sağa doğru gidiyorum bu arada.
Hesap ve ayarlar. Rabia Kılıç. Yeni oluştur. Düğme.
Yeni oluştur dediğimiz zaman burada zaten göreceğiz onu. Dosyalara girdiğimiz zaman göreceğiz.
Önerilen dosya yok. Başlık.
Burada önerilen dosyaları görüyoruz arkadaşlar.
Öneri görmek için Drive'a dosya ekleyin.
Bakın bizim e, Drive'a dosya eklediğimiz zaman yine burada göreceğiz.
Seçilen. Ana ekran. Sekme. bir eğik çizgi.
Ana ekranda.
Yıldızlı. Paylaşım. Dosyalar. Sekme. dört eğik çizgi dört.
Şimdi biz burada e, arkadaşlar oluştur, yeni oluştur alanını bulacağız.
Gezinme menüsünü aç. Düğme. Drive'da arama yapın. Hesap ve ayarlar. Rabia. Yeni oluştur. Düğme.
Yeni oluştur tıklıyoruz.
Yeni oluş. Kapat. Düğme.
Kapat dedi. Yani yine tabii ki de sol en üstteyiz. Bu, buradan bunu anlayabiliriz. Şimdi yine sağa doğru parmağımızı kaydırarak ilerliyoruz.
Yeni oluştur. Başlık. Klasör. Düğme.
Burada klasör adı içerisinde dosya oluşturabiliyorsunuz.
Yükle. Düğme.
Ve burada yükle dediğiniz zaman da direkt dosya yüklüyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? İlk önce en zorundan başlayacağız. Klasör.
Klasör. Düğme. Yeni klasör. Başlık.
Yeni klasör.
Yeni ad. Metin alanı.
Evet.
Düzenleniyor. Adsız klasör seçilen.
Şimdi yeni ad diyor burada. Ee, ben buraya yeni ada mesela ne diye ne yazayım? Ben buraya mesela diyeyim ki
Bitti. Seçim silindi.
Rabia Kılıç.
Büyük N. Düzen. Yaz. Baş. Ekran, ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Altı nokta. Büyük R. A. B. I. A. O. Altı nokta. Büyük K. I. L. K. Ç. Ç. Kısa çiz. L. L. I. Ç.
Evet.
Düşey.
Rabia Kılıç yazdık ve burada bitti yapıyoruz arkadaşlar. Ya da bitti yapmadan önce Kiminiz tercih edebilir. Mesela bakalım acaba bitti yapmasam, ekranın ortasına dokunsam neler görürüm diye merak edeniniz olabilir diye o zaman biz de bitti yapmak yerine ilk önce bir ekranın ortasına dokunuyoruz.
Yeni ad. Metin alanı. Düzenleniyor. Rabia Kılıç. Ek. İptal. Düğme. Oluştur. Düğme.
Şimdi burada oluştur var, bir de altta bitti var. Hani e, bitti alana da tıklayabilirsiniz. Oluştura da tıklayabilirsiniz.
Büyük Q. Oluştur. Düğme.
Biz o zaman burada oluştur diyelim. Hiç fark etmiyor.
Oluştur. So- Klasör oluşturuldu. Düğme.
Şimdi
Klasör oluşturuldu. Klasör oluşturuldu. Klasör, klasör oluşturuldu. Düğme.
tamam. Ee, burada
İpuçları etkin. İpuçları etkin değil.
nedense böyle bir erişilebilirlik sıkıntısı var.
Klasör, klasör oluşturuldu. Düğme. Klasör oluşturuldu.
Buraya bastığımız zaman ne oluyor?
Öneri görmek için Drive'a dosya ekleyin. Seçilen. Ana ekran.
Hı.
Sekme. Yıldızlı. Paylaşılan.
Tamam.
Dosya. Dosya.
Ee, şimdi dosyalara giriyoruz arkadaşlar buradan.
Dosyalar. Sekme. dört eğik çizgi dört. Seçilen. Dosyalar. Sekme. dört eğik çizgi dört.
Oluşturduğumuz galiba klasörü burada gireceğiz.
Gezinme menüsünü aç.
Bakalım.
Drive. Hesap ve ayarlar. Yeni oluştur. Sekme. Seçilen. Bilgisayarlar. Şu anda ad, artan düzen tablo. Düğme. Rabia Kılıç. Klasör. Değiştirme tarihi. dört Nisan iki bin yirmi iki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyalar bölümünden de bu oluşturduğumuz klasörü, klasörü görüyoruz. Peki diyeceğiz ki biz bu klasörü nasıl sileceğiz? Şimdi işlemler menüsüne basıyoruz.
İşlemler menüsü. Düğme. İşlemler. Kapat. Düğme. Rabia Kılıç. Paylaş.
Evet.
Düğme. Kişileri ve bağlantıları yönet. Yıldızlı bölümüne ekle. Bağlantıyı kopyala. Rengi değiştir. Yeniden adlandır. Taşı. Düğme. Ayrıntılar ve etkin. Drive'a kısa yol ekle. Kaldır. Düğme.
Kaldırı buluyoruz ve kaldıra bastığımız anda
Kaldır. Düğme. Uyarı. Çöp kutusuna taşınsın mı? Başlık. Rabia Kılıç otuz gün sonra tamamıyla silinecek. İptal. Düğme. Çöp kutusuna taşı. Düğme.
sağa doğru giderek bunları buldum ve çöp kutusuna taşıdım. Evet.
Klasör çöp kutusuna taşındı. Düğme.
Şimdi burada diyorsunuz ki ben bunu çöp kutusunda da tutmak istemiyorum. Direkt silmek istiyorum.
Geri al. Düğme. Geri al. Klasör çöp, klasör çöp kutusuna taşındı. Klasör çöp kutusuna taşındı.
Tamam.
Gezinme menüsünü aç. Düğme.
Buraya tıkladığınız zaman zaten hani çıkıyor. Bu imleç nedense burada kalıyor. Buradan bir yere gitmiyor ama siz böyle o benim tıkladığım yere tıkladığınız zaman gidiyor.
Drive'da arama yapın. Hesap. Yeni oluştur. Sekme. Seçilen.
Şimdi burada
Bilgisayar. Seçilen. Drive'ın. Bilgisayarlar. Sekme. iki çizgi iki. Drive'ın içinde dosya veya klasör yok. Ana ekran. Sek. Yıldızlı. Paylaşılan. Seçilen. Drive. Sekme. Drive'ın içinde dosya veya ana ekran. Se, yıldızlı. Paylaşılan.
şimdi arkadaşlar burada e, gezinme menüsünü aç diyeceğiz.
Sekme. üç çizgi dört. Gezinme menüsünü aç. Düğme. Gez. En son. Düğme. Çevrim dışı. Çöp kutusu. Düğme.
Çöp kutusunu buradan buluyoruz ve çöp kutusunun içinde
Seçilen. Çöp. Geri. Düğme. Çöp kutusu. Ara. Düğme. Diğer seçenekler. Öğeler otuz gün sonra tamamıyla. Şu anda çöp kutusuna gönderilme tarihi. Artan düzen ölçütüne göre sıra. Tablo. Düğme. Rabia Kılıç. Klasör. dört Nisan iki bin yirmi iki. Düğme.
evet bugün Rabia Kılıç klasörünü düzenlemişiz.
İşlemler menüsü. İşlemler menüsü. Düğme.
İşlem, hemen sağa kaydırdığımız zaman işlemler menüsü diyor arkadaşlar. Buraya işlemler menüsüne tıklıyoruz.
Kapat. Düğme. Rabia Kılıç. Baş. Ayrıntılar ve etkinlik. Geri yükle. Düğme. Tamamıyla sil. Düğme. Tamamıyla sil. Düğme.
Ve sağa doğru gittiğimiz zaman tamamıyla sil diyor. Tamamıyla silelim.
Uyarı. Tamamıyla silinsin mi? Baş. İptal. İptal. Tamamıyla sil. Düğme.
O yazıyı okumadı.
Tamamıyla sil. Düğme.
Tamamıyla sil yapıyoruz.
Klasör tamamıyla silindi. Düğme.
Tamamdır. Bu klasörümüzü de buradan silmiş olduk arkadaşlar.
Klasör tamamı, klasör tamamıyla silindi. Klasör tamamıyla klasör tamamıyla silindi. Düğme.
İmleç şu anda gitmiyor. Buraya tıklayın. Gezinti menüsüne gelin.
Klasör tamamıyla silindi. Geri. Düğme.
Evet.
Çöp kutusu. Baş. Ara. Diğer seçenek. Öğeler otuz gün.
Şimdi gördüğünüz gibi çöp kutusu boş.
Çöp kutusu boş.
Şimdi o zaman biz artık buraya bir dosya yükleyelim değil mi arkadaşlar?
Geri.
Tamam.
Düğme.
Rastgele bir fotoğraf veya bir video yükleyeceğim.
Gezinme menüsünü aç. Düğme. Drive'da arama yapın. Arama alanı.
Biliyorsunuz iPhone'da e, yapılmadığı için öyle müzik falan.
Hesap ve ayarlar. Rabia Kılıç. Rabia Kılıç. Yeni oluştur. Düğme. Sekme. Yeni oluştur. Düğme.
Yeni oluştur dediğim zaman burada herhangi bir sekmede bunu yapabiliyoruz.
Kapat. Düğme.
Yani öyle şey değil. E, nasıl söyleyeyim, dosyalar bölümüne gelip de dosya yükleyeyim ya da işte ne bileyim ana ekrandan dosya yükleyeyim gibi bir şey demenize hiç gerek yok. Herhangi bir sekmede dosyayı yükleyebilirsiniz.
Yeni oluştur. Baş. Klasör. Yükle. Düğme.
Yükle yaptığınız zaman
Uyarı. Fotoğraflar ve videolar. Düğme.
bakın burada seçenekler var.
Göz at. Düğme. Göz at. Düğme. Fotoğraf. Kapat. Düğme. Kapat. Fotoğraflar ve videolar. Düğme. Göz at. Düğme.
Göz at yapıyoruz sağa gelip
Son kullanılanlar. Başlık.
ve bakalım.
Vazgeç. Ara. Arama. Dilekçe iki. dokuz nokta on bir nokta iki bin yirmi bir. iCloud'da. Dosya. Seçilen. Son kullanılanlar. Sekme. bir çizgi iki.
Bakın burada mesela benim belgelerim var arkadaşlar. Ee, mesela göz at, fotoğrafların yanında göz at yaptığım zaman burada benim belgelerim göründü. Mesela bir belge yükleyelim.
Dilekçe iki. dokuz nokta on bir nokta iki bin yirmi bir.
Dilekçe iki.
Seçilen. Dilekçe iki. İndirme haritası.
Tamam.
iCloud'da. Dosya. Seçilen. Son kullanılanlar. Göz at. Sekme. Göz at. Sekme. iki. Seç. Se, ara. Vazgeç. Son kullanılanlar. Vazgeç. Düğme.
Bunu vazgeçelim.
Gezinme menüsünü aç. Drive'da arama. Hesap ve ayarlar. Yeni oluştur. Düğme.
Yeni oluştur yapıp bir fotoğraf yükleyelim.
Kapat. Düğme. Yeni oluştur. Klasör. Düğme. Yükle. Düğme. Kamerayı kullan. Düğme. Yükle. Düğme. Uyarı. Fotoğraflar ve videolar.
Evet.
Düğme.
Fotoğraflar ve videolar. Burada kesin yapacağız.
Kapat. Düğme.
Bu sefer olacak.
Albümler. Bak. Tüm fotoğraflar. bin yüz seksen beş. Videolar. dört yüz yetmiş. Son iki. yüz otuz beş. Ekran resmi. yirmi iki. Son silinen. dokuz. Selfie'ler. altı. Favoriler. iki. Seyir çekimler. iki. WhatsApp. dokuz yüz on bir. Instagram. otuz beş. otuz beş. otuz beş.
Mesela buradan bir tane bulalım.
otuz. Geri. Düğme. Instagram. Yükle. on dört Mart iki bin yirmi iki tarihli fotoğraf. Yükleme için işaretlenmedi. Düğme.
Mesela bakın burada tarihini söylüyor. Burada bunu işaretliyoruz.
on dört Mart iki bin yirmi iki tarihli fotoğraf. Yükleme için işaretlendi.
İşaretlendi ve buraya mesela ne yapıyoruz?
Yükle. Düğme.
Yükle diyoruz değil mi? Evet.
Yüklenecek öğeler işleniyor. Düğme.
Gördüğünüz gibi işleniyor dedi.
Beklemedeki tüm yüklemeler tamamlandı. Düğme. Bu. Düğme. Bu. Düğme. Beklemedeki, beklemedeki tüm yüklemeler. Bu. Düğme. Beklemedeki tüm yüklemeler. Beklemedeki tüm yüklemeler tamamlandı.
Tamam.
Gezinme menüsünü aç.
Yine buraya diyoruz.
Drive'da arama yapın. Hesap ve ayarlar. Yeni oluş. Sek. Bilgisayarlar. Şu anda at, artan düzen tablo. Düğme. F E dört C sekiz C sıfır bir sıfır sıfır C dokuz dört E sıfır beş B C doksan sıfır iki yedi B A beş D dört bin altı yirmi sekizde J P G resim değiştirme tarihi dört Nisan iki bin yirmi iki.
Ve işte bizim fotoğrafımız arkadaşlar. Şimdi peki ben bu resmi silmek istiyorum. Ne yapacağım?
İpuçları etkin. İpuçları etkin değil.
Tabii ki de o da kolay.
İşlemler menüsü. Düğme.
İşlemler menüsü.
İşlemler. Kapat. F E dört C sekiz paylaş. Kişileri ve bağlantıları yönet.
Şimdi ben bunu buradan paylaşabiliyorum arkadaşlar birileriyle. Sizin de bildiğiniz gibi.
Yıldızlı bölümüne ekle. Çevrim dışı kullanılabilir yap. Bağlantıyı kopyala. Kopyasını gönder. Şu uygulamada aç. Düğme. Yeniden adlandır. Düğme. Taşı. Düğme.
Ha, ben mesela bu fotoğrafa bir ad koyabiliyorum. Bu arada bunu söylemeyi unuttum.
Yeniden adlandır. Düğme.
Şimdi aklıma geldi.
Dosyayı yeniden adlandır. Başlık. Yeni ad. Metin alanı.
Evet, şimdi
Düzenleniyor. F E dört C sekiz C sil.
ben buraya diyorum ki Instagram fotoğraf yazalım mesela.
Nokta. Seçim silindi. Büyük N. Niğde. Düzen. Yazma. Baş. Ekran. Ekrandan Braille girişi. Yön kilitli. Yap. Altı nokta. Büyük I. M. M. N. S. T. A. G. R. A. M. O. T. O. T. O. Yumuşak. R. A. F.
Evet, Instagram fotoğraf yazdık ve burada ne yapıyoruz?
Düşey.
Tabii ki de
Yeniden adlandır. İptal. Düğme. Yeniden. Büyük Q. Yeniden adlandır.
yeniden adlandır diyoruz.
F E dört C sekiz C sıfır bir sıfır. Turkcell Ağı. F E dört C sekiz C sıfır bir sıfır. F E dört C sekiz C sıfır bir sıfır. üç nokta. Instagram fotoğraf. J P G. İşlemler menüsü.
İşte bu.
Düğme.
Instagram fotoğraf. Gördüğünüz gibi adlandırıldı. Şimdi ben bunu adlandırdım. Fotoğrafı yükledim. Şimdi artık silme yerine gelelim artık.
Instagram. İşlemler menüsü. Düğme.
Ve fotoğrafı silelim.
İşlemler. Kapat. Düğme. Instagram fotoğraf. Paylaş. Kişileri. Yıldız. Çevrim. Bağlantı. Kopyası. Şu uygul. Yeniden adlandır. Taşı. Kopyasını ol. Ayrıntılar. Drive kısa. Yazdır. Kaldır. Kötüye kullanım bildir. Kötüye kullanım bildir.
Bakın burada böyle birçok birçok seçenek var.
Düğme.
Biz sağa doğru gittik. Tabii ki de kaldır buluyoruz.
Kaldır.
Unutmayın bunu. Kaldır buluyoruz.
Uyarı. Çöp kutusuna taşın. Başlık.
Ve bu bunu buradan çöp kutusuna taşıyacak. otuz gün sonra da silinecek. Peki. Ben genelde otuz gün sonra silinmesini beklemiyorum. Çöp kutusundan da siliyorum. Ama bu anlatımda çöp kutusundan silmeyeceğim. Zaten silmeyi gösterdim.
Instagram fotoğraf. İptal. Düğme. Instagram fotoğraf. J P G otuz gün sonra tamamıyla silinecek. İptal. Çöp kutusuna taşı. Düğme.
Dosya uzantısını değiştirmiyoruz. Sadece ismini değiştiriyoruz. Bunu unutmayın. Çünkü dosya uzantısını değiştirdiğiniz zaman o dosya çalışmayacaktır.
İptal. Çöp kutusuna taşı. Düğme.
Ve çöp kutusuna taşındı.
Dosya çöp kutusuna taşındı. Düğme.
Evet, benden daha hızlı davrandı, söyledi. O zaman şimdilik görüşmek dileğiyle. Bir hatamız olduysa şimdiden kusura bakmayınız. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.